Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Selam canlarım, evde kal etiketiyle arkadaşlar yeni e, konumuza geçelim hatta hep beraber bakalım. Bugünkü konumuz kasnaklar arkadaşlar. Kasnak ne arkadaşlar? Kasnak sabit bir eksen etrafında dönebilen silindirlerin birbirine kayış yardımıyla bağlanmasıyla oluşan bir düzenektir arkadaşlar. Mesela ne oluyor kasnak? Bisikletlerde var mı? Var. Bakın buraya çizdik. Artı nerede var arkadaşlar? İş makinelerinde var. Bakın çok güzel çizimlerim benim. Hep derste e, resimlerim beşti küçükken biliyorsunuz. <laughs> E, iş makinesinde kullanılıyor. Arabalarda var arkadaşlar. E, bu nedir? Hadi bakalım bilin. Bu nedir? Bilene benden çikolata. Dikiş makinesi diyelim biz buraya. Yani içlerinde, motorlarında kısacası motoru motoru olan çoğu şeyde motorda zaten kasnaklar vardır. Ne oluyor böyle? Hop çevirdikçe çevirdikçe bu mili buna bağlıyor. İkisi birbiriyle beraber dönebiliyor arkadaşlar. Kasnaklar buna yarıyor. Hemen bağlamayı biliyorsunuz zaten. Hani e, kas bağlama tabii ki ondan değil bu. Bağlama nedir? İkisini birbirine bağlayacağız arkadaşlar. Bakın mesela şunu şuna bağlıyorum. Onu da şöyle yapalım. Fosforlu kalemle. Şu düzeneği şuna bağlıyorum. Düz bağlamada. Hop. Böyle ipleri buradan geçirdim. Dümdüz olarak ne yaptım? Düz bağlamış oldum. Düz bağlama bu. Bunların ne oluyor yönleri? Yönleri arkadaşlar aynı yönde dönüyor bunlar. Yani bunu ben sağa döndürürsem bu da sağa döner. Bu tarafa döndürürsem bu tarafa döner. Tamam mıdır? Tamamdır bence.
Tamam mı? Tamam mı?
Şuna bakıyoruz. Ters bağlamaya gençler. Ters bağlamada tabii ki böyle bağlamıyorum bunun gibi. Çapraz bağlıyorum. Nasıl bağlıyorum? Onu da şöyle yapacağım. Hop. Hop. Olay şimdi tamam oldu. Bakın çapraz yani kısacası. E ne oluyor? Bu bu tarafa dönerse bu aynı yöne dönmüyor. Tam zıttına dönüyor. Çapraz bağlamada, ters bağlamada arkadaşlar yönler zıttır. Bunu da unutmayınız dedim. Şöyle aralara şekilli şukullu şeyler çizebiliriz. <laughs> Şimdi bu tamamdır herhalde. Bir de şundan bahsedeyim size arkadaşlar. Mesela şununla şunun yönü aynı. Ee, şu sarıyla maviyle de gösterebilirim. Yani mesela şurayı da çizebilirim. Çizeyim aşağıya. İki tane e, ne düzenek çizdim. Bakınız bu tarafa doğru çiziyorum ya. Bu tarafla Şu taraf aynı demek. E aşağıdan da bir ok çizerse eğer aşağı doğru şu taraf, yukarı doğru şu taraf demektir. Yani bu ikisi aslında aynı yöne dönüyor. Onu da şaşırmayın. Bazı sorularda rastladım. Bazı sorularda bakınız hop döndür döndür döndür, bak ne oluyor bak. Bak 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 hop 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 bak görüyorsunuz. Bakın gördünüz bence. Arkadaşlar ne oluyor? Hep bu tarafa doğru dönmüş oldu. Bununla bu aynı yani. Şöyle çizseydi zıt olurdu. Üst taraftan. Bak şimdi zıt. Bu bu tarafa, bu bu tarafa.
Vay be.
Ya da şöyle çizseydi mesela alt taraftan. Aynı yerlerden birbirine doğru ok çizerse bu zıt olur. Tamam mıdır? Ama birini aşağı yapmış, birini yukarı yapmış falan, onlara arkadaşlar lütfen dikkat ediniz. Kalemimizi şöyle kapatalım. Hemen diğer sayfamıza arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçelim şöyle. Örnek iki kasnak nasıl bağlanmış ilk önce? İlk önce nasıl bağlanmış söyleyin bana. Düz mü ters mi?
Ne bileyim abi.
Arkadaşlar bu düz bağlama. İkisi de aynı yöne dönüyor. O zaman mesela hiç soruyu okumadan bu bu tarafa dönmüş mü? Dönmüş. Bunun büyük ihtimal yönünü soruyor ve turunu soruyor. Evet, küçük dişlerin yönü turu diyor. E, küçük dişlerin yönü turu ne olur gençler? Hadi bakayım. Bu bir kere aynı yöne dönecek bu tarafa. Onu buldum. Yani sağ, e, nasıl diyelim onu? Yani şu tarafa doğru döndü. Yönünü buldum. Mesela şıklarda A şıkkı diyor. Şöyle yapmış, tamam mı? Bu olabilir. B şıkkı diyor. Şu tarafa yapmış. Bu olamaz. Hatta ve hatta bak şimdi bak bak iyi bak. C şıkkı diyor. Aklıma geldi. C şıkkı. Hop. Bu tarafa yapmış. Bu da olabilir mesela. Bu bununla aynı yön. Neden? Hatırlıyorsunuz az önce bahsettim.
Allah Allah Allah.
Şununla şu aynı yön. Hop. Bakın birbirini takip ediyor oklar. Bu da olabilir yani. Şimdi yönünü bulduk. Hemen bakıyorum. Hocam tur sayısını nasıl bulacağım? Küçük dişlerin turu nedir hocam? E, bu dişlilerle aynı tura e, formüle sahip gençler. Hani dişlileri geçen ders hatırlıyorsunuz zaten. Neydi formülü? Formülü tur çarpı yarıçap e, çap eşittir tur çarpı yarıçap. Bu kadar basit. Aynısı dişlilerin zaten. Sadece dişleri yok bunların. Lastikleri var. Hadi yapalım. Ee, büyük dişliye bakıyorum. Büyük dişlinin turunu vermiş mi? dört tur. dört tur arkadaşlar. dört çarpı dokuz. Turu dörttü. Onu şöyle yazalım hadi. dört çarpı dokuz eşittir diyorum. Bunun yarıçapı çarpı bunun turu. üç çarpı soru işareti. E bunun artık turunu soru işaretini bulurum. otuz altı eşittir. üç tane soru işaretinden gençler. Soru işareti kaç tur çıktı? on iki mi?
Kırk yapar.
on iki herhalde. Sizin matematiğiniz daha iyidir benden. on iki tur çıkmış oldu dedim. Şu tarafa doğru arkadaşlar. Hadi bakalım. Diğer hemen sayfamıza geçiyoruz.
Yorulmayın, sıkılmayın gençler. Aman aman L G S'ye az kaldı. Bakınız hiçbir dönemde böyle bir şeye rastlamadık. Sadece sizde rastladık. Yani evinizde süper, eve kapandınız abi. Okula da, okulda yok.
Çıkmayacaksın dışarı, çıkmayacaksın!
Sabahtan akşama kadar evde çalışan kazanır yani. Olay evet. K kasnağı ok yönünde altı tur atarsa arkadaşlar, M kasnağı hangi yönde kaç tur atar? Hemen buluruz sizle. Ok yönünde. Bir kere ilk önce bu sorularda ne yapacağız? Hemen yönünü bulacağız ilk önce. İlk önce yönünü bulmak için ne yapıyorum? Okları tabi bir kere bununla bu. İkinci şu ikisine bakalım. Çapraz bağlanmış. O zaman ters. Bu bu tarafa ise bu bu tarafa. Çat buldum. Şimdi bundan buna bakıyorum. Bu ikisi düz bağlamış. Bakın o zaman bununla bu aynı yöndür. Bakın yönü ne oldu? Çıkmış oldu. Şu tarafa doğru yönünü buldum. Çat. iki. Hocam turunu nasıl bulacağım? Hemen formülü yazıyorum. Tur çarpı yarıçap eşittir arkadaşlar. Tur çarpı yarıçaptı gençler. Hemen yapıyorum gençler. Hop. Birincinin turu. İlk önce şunu görmeyeceğim. Bu nereye bağlı buna? Bu ikisini yapıyorum. Sonra bu ikisini yapacağım. Birincinin turu çarpı yarıçapı altı çarpı iki eşittir. Bağlı olduğu kasnağın yarıçapı çarpı turu. Bir, yarıçapı birdi. Çarpı turunu bilmiyorum arkadaşlar. Turunu bilelim. Turunu bulalım. iki kere altı on ikiden bu kaç çıkmış oldu? on iki. Soru işareti buradan on iki tur çıktı. Şimdi bunu buldum on iki.
Kıyak arkadaşmışsın, helal olsun.
Bunu sorsaydı on iki tur. Bunu soruyor. Bakalım devam edelim. Bu sefer gene aynı formül. Hiç hiç değiştirmiyorsun. Bu çarpı bu eşittir. Bu çarpı bu, bu kadar basit ya. Formülü yazmaya bile gerek yok. on iki çarpı bir eşittir gençler. Soru işareti çarpı üç. Soru işareti çarpı üç. Yani buradan ne oluyor soru işareti? on iki eşittir üç kere soru işaretinden soru işareti gençler buradan dört tur çıkmış oldu. Yani turunu da buldum. Yönünü de buldum. Sorumu yaptım. Artistliğimi yaptım gençler.
Artistlik mi yapıyorsunuz la bize?
Bir şey daha söyleyeceğim burada ben. Ee, mesela hatırlıyor musunuz dişlilerde ne yapıyorduk? Dişlilerde hani hepsi birbirine, üst tarafa da yazabilirim şöyle. Hepsi birbirine bağlıysa mesela böyle sorular çözmüştük. Hani bununkini istiyorsa, bunun tur sayısını falan istiyorsa ne yapıyorduk? Aralardakini görmeyebiliyorduk değil mi? Buradan buna bağlıysa direkt bundan buna geç. Aynısı. Şimdi buradan buna bağlı, bundan da buna bağlı ya. Ben bunu görmeden buradan buraya geçiş yapsam da aynı sonuç çıkar mı? Deneyelim istiyorsanız. Ne yapıyorum? iki çarpı altı eşittir. Görmüyorum bunu. üç çarpı soru işareti. üç çarpı soru işaretinden kaç turu atmış oluyor bu da? on iki eşittir üç tane soru işareti. Buradan bakın gene dört turu bulmuş oldum.
Yani aradaki şeyleri iptal edebilirsin. Ama yani şöyle yapsaydı iptal edemezdin tabii ki. Mesela e, şöyle bir şey çizseydi. Arkasına mı çizsek kanka ya? Ne, ne yapsak? Hop. Mesela şöyle bir şey çizseydi. Arkadaşlar. Bak şimdi bak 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 olaya bak bak. Adam ne yapmış? Bundan buna bağlamış ama bu sefer bunu dıştan buna bağlamış mesela. Bak böyle bir şeyler yapmış. Yani anladınız mı olayı? Şimdi o zaman birisini içten birisini dıştan bağladıysa bundan buna geçiş yapamazsın. Dikkatli ol. Aman gözünün yağını yiyeyim, sonra bana küfür etme L G S'de falan.
Hiç kimse kimse küfür etmesin.
Üzülürüm yani, kulaklarımı çınlar. Sizin için bir TEOG sorusu, sorusu hazırladım ben. iki bin on altıda TEOG'da çıkmış bir soruydu bu. Bakın bu da hiç formül sormamış. Bir düzenek var, görüyor musun? Sizin için çizdim bunu ben. Kova var. Diyor ki kısacası rüzgar esiyor diyor. Onun problemini yazmadım. Yukarıda diyor ki rüzgar esiyor mesiyor. Bu rüzgar gülünü döndürüyor. Gül dönünce ne oluyor arkadaşlar? Ee, hop bakın burada bir kasnak var. Dişlilere bağlı. Dişliler dönüyor.
Aynen comaynen.
Falan filan hop makara makara hop kova yukarı doğru çıkmış oluyor. Buna göre diyor hangileri do-, doğrudur. Hadi bulalım hep beraber. Ömer'i okuyorum. Ömer diyor ki sistemde kasnak ve dişli çark vardır. Kasnak ve dişli. Bakıyorum arkadaşlar. Kasnak. Bakın ne olmuş? Lastik gibi bir şey var mı buradan? Var. Rüzgar gülünün ucu şuraya lastik var. Bağlam. O zaman tik attım. Kasnak var. Dişli çark var mı arkadaşlar? Bakalım. Dişli çarklar da var. O iki tane dişli gördüm ben burada. Ömer'e tik attım. Fatma'ya bakayım. Fatma diyor ki sistemdeki sabit ve hareketli makara var. Sistemde sabit ve hareketli. Sabit makarayı buluyorum. Aha. Duvara bağlı. Bakın mavi duvara. Çat. Hareketli makara var mı? Evet. Bakın ortasından tavana falan bağlı değil. Bu yüke bağlı. Bu da hareketli. Fatma da doğru söylemiş. Helal olsun. Mehmet'e bakıyorum gençler. Oy Mehmet'im Mehmet'im. Sudan su çekerken işten kazanç sağlanır diyor Memoş. Memoş doğru mu söylüyor? İşten kazanç diye bir şey olamaz. Geçmiş olsun Memoş'um. Ve neyden kazanç yoktu bir de? Enerjiden. Enerji ve işten kazanç yoktur gençler. Bunu da unutmayın. Ne yaptık? Fatma ve Ömer'e tik attık. Ama Mehmet'e yanlış dedik arkadaşlar. Bakın eski sayfamdan bir abone şeyi getirdim size. <laughs> Fakirlik işte ne olsun. Burak Hoca'ya abone olun. Artı bizim kanalımızda abone olun ve ne yapın arkadaşlar? Kalp koyun, yorum atın. Yorumlarınızı da yakında okurum belki. Büyük ihtimal sayfaya çıkarırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.